Merhaba arkadaşlar, Buketle Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapattım. İzleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin. Bakalım fincanımız bize neler söyleyecek? Hep beraber dinleyelim arkadaşlar. Şimdi öncelikle kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlerseniz gün içerisindeki videolarımdan da haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Yorum yazan, takip eden, dinleyen herkese çok teşekkür etmek istiyorum. İyi ki varsınız. Ben pozitif enerjilerimle kapatmış olduğum fincanımı sizlere de göstererek falıma başlayacağım. Niyetlenirken gönlünde barındırdıklarını ver Rabbim, niyetlerini gerçekleştir diye kapatıyorum. Sizlerin adına inşallah da güzel söyler, yani güzel şeyler çıkar. Bu söylediklerim de en yakın zamanda sizlerin olur dedikten sonra size de fincanımı gösterelim. Bakalım mesajımız neymiş bugünkü. Şimdi bir kere çok net bariz 3 tane yolunuz var. Bir kere şöyle baktığımız zaman. Bu 3 tane yol, hatta bir tanesinde kararsızlık içerisinde tam ortada kalmışsınız. Şimdi bu yollar biraz karar gibi, yoldan ziyade. Alınacak bazı kararlarınızla alakalı bir kararsızlık, bir kargaşa demeyeceğim ona, bir kararsızlık hali o. İki defa yaşayacaksınız. Üçüncü kez daha net oluyor çünkü sonuca odaklanmış oluyorsunuz. Şimdi varsayımlar var. Yani ben sınava girsem mi? Sonra sınava girmişsiniz. Sınav sonucu bekliyorsunuz gibi çıkıyor. Yani sınav dediğim resmi bir belge. Davadır. Ama geçmişte bıraktığınızı görüyorum. Şimdi iki defa denenmiş bir gidiş, amaç, çizmek, hedef, buna artık ne dersek arkadaşlar. Ama sonra şurada oluyor olay. Kısmet de sizi bekliyor tepesinde. Yani ilk iki tanesinde gerçekleştirilememiş, sonrasındaki gerçekleştirilmenizin ardından kısmet de sizi bekliyor. O yüzden aslında niyetiniz neyse gerçekleştirin derim. Şimdi burada sırtlanmışsınız. Yükünüz ağır geliyor. Onun dışında bir de iki kişinin acayip yorumları sizi iyice boğuyor. Yapmayın diyorsunuz yani. Ben zaten sırtlanırken benim belimi acıtıyor bu. Bu ağırlık beni zaten yoruyor. Yapmayın der gibi çıkmışsınız bu iki insana karşı. Sonrasında karşılıklı biriyle konuşmanız var. Arada kalan bir insan var. Totalde 3 kişi sanki bazı hedeflerinize fikir vermek istiyorlar gibi çıkmış. Olumsuz yorumları dinlemekten ziyade o 3 kişilik oturduğunuz konuştuğunuz konu her neyse sanki siz onu uygulayacakmışsınız gibi görüyorum. Şimdi burada bakın, bir insanla karşılıklısınız.
Şimdi bu karşılıklı olduğunuz, hatta kısmetinizin de üzerine çıkmışsınız da karşılıklısınız. A harfi var. Hatta bu A harfini sizin ortanızda görüyorum arkadaşlar. Böyle ayak hizanızda sanki böyle size pişmanlık mı duyuyor? Artık siz mi oralı değilsiniz? Ya bir insanın çok böyle küçüldüğünü görüyorum arkadaşlar ben. Bayağı artık o insana doğru dönük değilsiniz. Bir kere öncelikle onu söyleyeyim. Artık dönük değilsiniz. Aldığınız kararları uygulayacağım. Ben çok da güçlüyüm dediğinizi görüyorum. Güçlü haliniz var mı? Evet var. Size tek tavsiyem aldığınız kararları uygularken umudunuzu yitirmeyin. Yani çünkü böyle ara ara tökezliyor gibi hissediyorsunuz ama çıkışlarınız olmuş. Yani bir inişli çıkışlı süreç sizin olacak ama sonuç çıkıyorsunuz. Şimdi bakın, şimdi şurada çok net görüyorum. Sırtınızı evinize almışsınız. Kocaman bir evini sırtında taşıyan, yükünü almış bir insan. Karşınızdaki insan da çok güzel dirayetli duruyor. Ortada da hatta sanki evliyseniz iki çocuk vardır diyebilirim. Boşanmış bir çiftseniz arkadaşlar çok net karşı tarafın bir çocuğu vardır, sizin bir çocuğunuz vardır. Ben bunu 4 kişilik bir aile olarak görüyorum. Geçmişte ayrılıklar yaşandıysa çocuğu olan bir kişi iseniz karşı tarafında bir çocuğu var, 4 kişilik bir hane olalım mı der gibi bir durum. Ben bu falda bir aşk gördüm. Geçmişte de daha önce geçmişte ayrılmış bir çift gördüm. Dolayısıyla belki de köklü bir ilişkiniz bitti ama gelecekte güzel bir ilişki yaşayıp iki çocuğunuz olur. Güzel de bir 4 kişilik aile olursunuz mesajıdır. Ya da bizzat çocuklu bir hane biri olarak ayrılmışlığınız varsa da dediğim gibi karşı tarafında bir çocuğu vardır. Bu durum size sorun yaratmayacak. Aksine 4 kişilik çok güzel bir hane olduğunuzu görüyorum. Şimdi bir kere 5 rakamı, hatta 53 görüyorum. Bayağı 53 gün sonra diyebilirim. Yani o da Şubat ortası diyelim ki. Evet tabii değil mi? Şubat sonu gibi oluyor. Ya da Mart başı gibi yani. Şubat sonu Mart başı gibi bir 53 gün sonrasında sizin aşkla alakalı gelecekte bekleyen 1,5 ay var yani önünüzde bir aşkla tanışmanız mümkün. İnatçı yapınız çok net çıkmış. Bu söke söke alırım, kafama koyduğumu yaparım diyen bir tavrınız. Size zararları olduğu zamanlar olmuş ama en çok yararı olacak bu dönemde. O yüzden bu iki kişi canınızı sıkıyor, yapmayın demiştiniz ya, işte kimseyi dinlemeyin diyor aslında falda. Şimdi bir kere sizden akıl alan, şimdi şey düşünün, para sizden, emek onlardan ya da parayı onlar iki kişi verecekse de emek sizden, işi bilen bilir kişi sizsiniz. Bir iş durumunuz var. Sanki böyle üç kişisiniz. İki kişi size bakıyor ama siz ne de ağzınızdan çıkacak kelime onlar için önemli. Olayı, durumu siz yönlendirip siz şekillendireceksiniz gibi çıkmış. İçinizi bir kof sıkıntı yaşatacak olduğunuz bir döneminiz olacak. Hatta kalabalıktan kafanız karışıyor. Doğru karar almak isteyeceksiniz. Ama hangisi doğru diye bir düşünme durumunuz var. Alt tarafta kalan bir partner gibi gördüm ya da belki de ortaksınızdır da. Hani böyle biri var yani, anne babadır. Herkes kendi hayatına göre değerlendirsin. Şimdi ben burada size destek olacak bir insan görüyorum. Bu da sizin adınıza iyi olacak. Siz bu kendiniz içinizi kemirirken bir insan gelip size rehberlik ediyor gibi. O yüzden kendi iç vesvesenizle kendinizi sıkmayın. Hatta rehberlik edecek kişi her kimse iyi ki yapıyor. Çünkü siz daha o pozitiften ziyade negatif bir enerjiyle acaba mı vesveseleriniz var. Sonrasında iki kısmet sırada bekliyor. Yani hem sizin vesveselendiğiniz gibi olmayacak, hem de hatta o seçtiğiniz yol, o gideceğiniz, aldığınız karar her neyse. Evet, etrafınız kalabalık ama sizin kısmetiniz tam başucunuzda duruyor. Yani aslında sizin adınıza çok da hayırlı olacak bu durum diyor yani. Etrafı dinlemeyin pek. Bakalım tabak bize neler söyleyecekmiş. Hep beraber dinleyelim. Evet. Oo, tertemiz, pürpak. Evet, yani şimdi siz vesveseli bir karaktersiniz arkadaşlar. Küçük şeylerde bile en mükemmeli olsun istiyorsunuz. En iyi şekilde sonuçlar almak istiyorsunuz. Ve de maalesef yapı itibariyle de ya olmazsa ya ben hani ulaşamazsam diye olumsuzunu düşünen, acaba olunmaz mıları düşünen bir yapınız hakim diyor falınız maalesef. Yani insanın kendisini geliştirmesi tabii ki de mümkün değil ama bu sizin gördüğünüz üzere çok vesvese, iç sıkıntısı, memnun kalmama. Sanki memnun kalacaksanız bile daha iyisi mi olacaktı diye üzüleceksiniz. Yoksa ben nasıl halledeceğim diye mi vesvese yapacaksınız? Bu biraz sizlik bir durum. Aşk tarafınız aslında, yani şimdi ben bu tabaktan şunu söyleyebilirim. Vesveselerinizi eğer ki üstesinden gelirseniz sonranız çok açık. Yani ben aşk tarafını temiz görüyorum, sonrası çok açık görüyorum. Ev tarafını temiz görüyorum, sonrası aynı şekilde. Ayrıca iş tarafı da öyle. Hatta işte böyle kademe kademe gelen 4 tane iş haberi, iş anlaşması, yeni bir ya da 4 kere problem yaşarsınız. Yani sanki halledilmesi gereken bir durum varmış gibi orada. Ama siz eyvah ben bunu nasıl halledeceğim diyorsunuz. Ama sonrasında aşıyorsunuz. Aynı şekilde tekrara düşüyor. 4 tane konunun eyvah halledebilir miyim diye evham yapıp sonra üstesinden gelmeniz çıkmış. İşim yok diyorsanız 4 ayrı koldan size çok güzel fırsatlar gelir diyebiliyorum. Dedikodusu da yapılan bir insansınız maalesef. Ya ben böyle dedikodular falan gördüğüm zaman hep şey derim. İnşirah suresi bu iç sıkıntısına iyi gelir. Yani içim daraldı, mutsuzum. Hani deriz ya bazen içimize öküz oturdu diye tabiri caizse. O iç daralma haline birebir geliyor. İnşirah suresini çok net tavsiye ediyorum sizlere. Nazardan korunmak için de Naz felak zaten bunu biliyoruz. Artı inşirayı ilave edin. İçiniz ferahlayacaktır. Bununla alakalı tavsiye ettiğim, hatta çok memnun kalıp teşekkür etmişsiniz. Yorumlarınızda görmüştüm. Hemen hemen nazar gördüğüm her falda da tavsiye ediyorum. İyi geliyor çünkü. Şimdi işte bir karışıklık durumunuz var ama bir 4-5 ay sonrası için diyor. Kalabalık bir ortamdasınız. Konuşulduğunuz bir süreç var. Sanki kendiniz o kalabalıkta iki kişiye M harfinde bir insan var. F harfinde bir insan var. Yani iki kişi kafanızı yiyor gibi. Size kaygı ve kuşku sağlayan iki kişi var burada. Sizin o iki insanı dinledikçe kafanızın daha da karışacağını söyleyebilirim. O M harfi biraz patronmuş gibi ya da sizin kendinizi kanıtlamanız gereken bir şef amir diyelim ona. Ama o iki kişi de sizi ciddi anlamda kafanızı örümcek ağı gibi böyle etrafını sarmış. Vallahi silkelenin, yani kimseye dinlemeyin, kendi bildiğinizi yapın diyorum. İ harfinde bir insan çıkmış tertemiz, size aslında bir rehberlik edebilir İ harfinde bir insan. İşle ilgili bir karışıklık yaşayacaksınız. Özellikle 4-5 ay sonrası için söyleyebilirim. Net olmayan şeyler, E harfi çok baskın ama bu dediğim gibi yani hem net değil zaten, bir de siz aşırı kaygılısınız. Eyvah hali var burada sürekli. Ama aslında iş tarafını özellikle kaygılandığınız kadar olmayacak, korktuğunuz gibi olmayacak, hatta aksine çok daha hayırlı ve temiz olacak diyor ısrarla falınız. İnşallah da güzel söyledim, her şey çıksın. Vesveselisiniz, bol vesveselisiniz. Yani ben bu faldan görebildiğim bu vesvese boş vesvese. İnsanların sizi konuşması, sizin de buna aşırı takılmanız şeklinde göstermiş. Arkadaşlar, her koyun kendi bacağından asılır bir. Herkes kendi yaşadığı çektiği sıkıntıyı verir. İkiye bilir. Ve de bu bir sınav. Herkes sınavını kendisi veriyor. O yüzden çok da kimseleri dahil etmeden kendi hayatınıza dair aldığınız kararları uygularsanız aslında çok daha iyi olacaktır diyor falınız. Benim görebildiklerim böyleydi. Rehberlik edebildiğim kadarıyla etmeye çalıştım. Dilimin döndüğünce güzel söyledim, her şey gerçekleşsin inşallah. Öncelikle dinlediğiniz ve takip ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Yorum yazan ellerinize sağlık. Takip eden, izleyen herkese öyle. Şunu söylemek istiyorum öncelikle. Kanalıma destek olmak için abone olabilirsiniz. Zile basıp tümünü işaretlediğiniz zaman da gün içerisindeki videolarımdan haberdar oluyor olacaksınız arkadaşlar. Instagram'dan daha önce bana ulaşamıyordunuz. Artık ulaşım sağlayabileceksiniz. Çünkü ben o mevcut sorunu hallettim ve artık yeni de bir link koydum. O link aşağıda duruyor. İstediğiniz zaman bana oradan ulaşıp sağlayabileceksiniz arkadaşlar. Bunun dışında sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam ediyorum. Her falımın sonrasında zaten sizlere kendi duygu ve düşüncelerimi söylüyorum.
Yani güzel enerjileriniz iyi ki var. Bana da inanılmaz enerji veriyor arkadaşlar. Falı yaşarken, yani falı size aktarırken yaşıyor gibi aktarıyorum. Çünkü çok net hissediyorum. O yüzden biraz ses tonum hızlı olabiliyor. Son cümlelerimi bir toparlayamadım, kusura bakmayın. Yani hızlı konuşmam tamamen dediğim gibi aslında falı çok net hissetmemden, yaşamamdan kaynaklanıyor. Büyük boy fincan kullanıyorum zaten. Fincanla alakalı gelen yorumlar için de söyleyeyim bunu. Bunun dışında ben sadece fincana elçilik, rehberlik ediyorum. Yani geleceği zaten Rabbimden başkası bilemez. Bununla alakalı yazıları pek sizlerin yorumlarına yazıyorlar. Bir de çok dikkate almayın derim. Biz zaten bunun bilincinde olan insanlarız. Kim ne diyorsa herkesin kendi doğrusu. Saygılarını aşmasınlar diyorum sadece. Olumsuz yorumlu yazanları zaten sizlerden gelen destekle beraber artık takmıyorum kafama. O yüzden de içim çok rahat bu anlamda da. Sağlığımızla sınandığımız bu süreçte sürekli kötü şeyler söylüyor olmayı da doğru bulmuyorum. Zaten falınızda yaşadığınız sıkıntılar varsa da ne görüyorsam onu söylüyorum. Falın bir tarihçesi var. Ben de bu tarihçeye göre size tarihler vermeye çalışıyorum arkadaşlar. Olabildiğince tarih konusunda hiç vermedim, versene dediler. Verdim, niye verdin dediler. Yani çok böyle bir herkese hitap edemeyebiliyor bazı fallar ama ne çıkıyorsa onu aktarmaya çalışıyorum en azından. Bunu biliyorsunuz. Rabbim herkesin gönlünün içinde barındırdığının karşılığını versin. Bakın, bedduanın negatif bir enerjisi olduğunu inanan bir insanım ben. Bedduadan ziyade bu duayı etmek en doğrusu diye düşünüyorum. Hayatım boyunca da böyle düşündüm, böyle davrandım. İnşallah sizlerin de gönlünüze göre versin. Herkesin versin Rabbim tabii ki de. Videomun sonuna geldim. Her sonrasında zaten kendi duygu düşüncelerimi sizlerle iletişim kuruyorum. Karşımdaymışsınız gibi hissediyorum arkadaşlar. Bu da beni kendime hissettiriyor. Sonrasında bir de yorumlarınızı okuyorum. İnanılmaz mutlu oluyorum zaten. Sağlığımızla sınandığımız şu süreçler bir an evvel bitsin ve özgürlüğümüze geri kavuşalım inşallah. Hep beraber kıymetini bildiğimiz güzel sağlıklı günlerimiz olsun diyorum arkadaşlar. Sağlık yerinde ise su yolunu buluyor çünkü. Yani hayatımızın sınavında tabii ki de kimsenin kimseye belki faydası olamıyor ama en azından sağlık yoksa onunla da mücadele edemeyeceğiz. Yani hiçbir zaman umudu kaybetmemek lazım ve var olan şeylerle hakikaten mutlu olmayı bilmek lazım. Bunu sağlığımızla sınanmadığımız süreçteyken meğerse ne kadar çok kıymetini bilememişiz dedirttirdi bu dönem bize. Ben de artık bunun idrak etmiş insanlardanım. Ben gibi birçok insan eminim ki hemfikir olduğumuzu düşünüyorum. Yani herkes, birçok kişi böyle düşünüyordur artık. Çünkü dışarıda hiç kimse olmasa bile tek başına oturmak bile ne kadar keyifliymiş. Meğer de biz yakınıyormuşuz yalnızız diye düşünüyorum. Benim söyleyebileceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıkla kalın inşallah. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.